Evet, herkese selam arkadaşlar, otuz yedi Beygir'den. Bugün Albea'mızın tamirine devam ediyoruz. Marş motorumuzu alacağız. Buradaki tapa çürümüş, onu değiştireceğiz. Diğer tapaların da kontrollerini yapacağız. Onlarda da sıkıntı varsa onlar da değişecek. Peki marş motoru nasıl sökülüyor onu da anlatalım. Marş motorumuzu sökmek için burada bir şase bağlantısını çıkartıyoruz. on üç, on üçlük civatayla sabitlenmiş. Sonra şöyle uzaklaştırıyoruz bunları. Ondan sonra bunun iki tane vidası var. Birisi şurada. Bu bölümde. Bu bölümde. Birisi de ön tarafta. Burada. İkisini aldığımız zaman marş motoru geliyor. Manifoldu aldık. E, marş motorunu söktük. Bakın buradaki tapamız böyle kaçırıyor. Şimdi bunu buradan çıkartacağız. Parçacıya gideceğiz. Parçamızı alacağız. Buraya çakacağız. Ve sonrasında işlem tamam. Evet, tapa sökülmeye mecbur yani, o tapa çıkmıyor ama buradan bir şekilde bu çıkacak abi. Bir şekilde bunu buradan yerinden çıkarmaya mecburuz yani. Oğlum bloktan da olmayalım ya. Şimdi şunu şöyle koyabiliyor muyum? Kim duruyor musun sen? Böyle duruyorsun, evet. Oynadı mı lan? Birazcık oynadı gibi de. Evet, motor tapası Fiat Albea. Motor tapa sökme mücadelesi.
Evet, tapa çıktı. Amına kodumun tapası. Paslanmış, küflenmiş. Antifriz de var bu motorun içinde ama ilginç. Evet. Şimdi bunu parçacıya götürüp aynından alacağız. Evet. Albea bir dört motor su tapası sökme işlemi. Bu kadar kolay işte arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat kırk beş dakika uğraşıyorsunuz sökmek için. Marş motorumuzu tamir ettirecektik ama usta yüzümüze bile bakmadı. Ben de onun kömürü yok kardeş dedi. Ben başka bir yere bak dedi. Bilmem kim başka bir dinamocuya gönderdi, yönlendirdi. Şar marş motorunu yaptıracaktım. E kardeşim yani niye dedim yapmıyorsun? İşte kömür yok. Tamam kömür alıp geleyim dedim ben. Ama adam hiç oralı olmadı. Evet, gırtlak sponsorumuz.
Bu videomuza sponsor olan Sezer abiye teşekkür ediyorum.
Her arıza beyin değildir arkadaşlar.
Evet. Yani bana mı denk geldi bilmiyorum. Ama sağlam marş motorum aslında. Herhangi bir problemi yok. Sadece sökmüşken bakımını da yaptırmak istedim. Ama ne yazık ki yaptıramadım. Yapmadılar. Başka bir yere yönlendirdi. Şimdi oraya da gideceğim. Orası da ben bakamam diyecek. Yani bir ton işi, ne uğraşacağım kardeşim ya sizde. Aldığım gibi sakacağım yerine. Sökmesini de öğrendim zaten. Bir şey olursa sökerim. Götürürüm, yaptırırım amına koyayım. Neyse. Evet. Tapamızı hazırladık. Şöyle göstereyim. Sıvı contamızı çektik. Şimdi arkasına şu aparatı koyarak çekiçle vuracağız ve yerine takacağız. Yerinde kuruladık, temizledik. Ve bu şekilde uygulamasını yapıyoruz. Bu büyük ya buraya. Bunun böyle girdiğine emin miyiz abi?
Öyle girer abi.
Contaları da hep çıktı, yanına sürdüm ama.
Çekil. Çek elini. Tamam.
Ya adam ya.
Sanki babanın kafasına vuruyorsun.
Sezer abi yine Hızır gibi yetişti arkadaşlar. <laughs> Gırtlak sponsorumuz. Sezer abi bu işi nerede öğrendin?
Öğrettiler.
Bana sigara ısmarlamaya mı geldin?
Aynen. Sana bedava sigara ısmarlıyorum.
Eyvallah abi. Sağ olun. Neyse şimdi biz özel konular konuşacağız arkadaşlar. Görüşürüz.